Hepimiz gurbetteyiz. Sıla hasretiyle yanıyoruz. Şöyle Sıla'ya doğru turnalarla bir yolculuk yapacağız inşallah. Bakalım turnalarla neler götüreceğiz. Gökyüzünde bölük bölük uçan turnalar. Durun turnalar, durun. Size söyleyeceklerim var. Kartal, Pendik, İzmit, Adabarızı'ndan geçerken alçaktan uçun, bir de benim için ötün turnalar. Bolu Dağı'ndan geçerken avcılara görünmeyin. Düzce Ovası'ndan süzülüp Gerede'de konaklayın. Geceyi orada geçirin, sakın yorulmayın. Şafak söküp gün ağarınca bir de benim için ötün turnalar. Merzifon Tosya'dan geçerken yüksekten uçun. Gökyüzünde bulutlarla arkadaş olun. Amasya Taşova'dan geçerken Kızılırmak'tan su için, bir de benim için ötün turnalar. Tokat Niksar üzerinden Koyulhisar'a uğrayın. Oradan kalkın, orada konaklayın, hasret giderin. Kelkit çayından doya doya için serinleyin. Sarı Çiçek yaylasına uçun, bir de benim için ötün turnalar. Gölova'dan kalkın, su şehrine konun. Köroğlu çeşmesinden kana kana için. Ulu yurttan yukarı Köse Dağa çıkın. Iğdır'a doğru bakın, bir de benim için ötün turnalar. Süzülün oradan Beşoluk'a varın. O dağlara, o yaylalara iyi bakın. Beş gözeden su için çimenlerde yayılın. Bir de benim için ötün turnalar. İmam Ağılı'ndan geçin, Dilgoğun Pınarı'na varın. Kaldırımdan aşağı bizim yaylaya konun. Sizden dileğim orada biraz daha kalın. Geceyi oradan geçirin, bir de benim için ötün turnalar. Gün ağarınca kuşluk vaktinde kalkın. Soğuk gözeden su için kaldırımdan aşın. Düz tarladan geçip yeni yola doğru uçun. Karabayır'a varınca bir de benim için ötün turnalar. Çiğ uçuran tepesinde mola verin. Sorhunlara, Topraklı'ya doğru iyi bakın. Tanel'in gözesine uğramayı ihmal etmeyin. Kavaklı'dan geçerken bir de benim için ötün turnalar. Oradan yükselin, tereyağın başına, ışkınlığa çıkın. Kavanlı'ya, çayırlara doğru iyi bakın. Seyfinin bükmesinden Kütüklü'nün başına varın. Ah çekip bir de benim için ötün turnalar.
Sultan Yazısı'ndan düz tarlaya konaklayın. Hargın suyundan doya doya için serinleyin. Anam madımak toplamaya gelecektir, bekleyin. Anamı görünce benim için dertli dertli ötün turnalar. Kalkın turnalar alçaktan uçarak, birkaç tur atın etrafı görerek. Kese yolundan, kirazlardan, rüşven yurdundan, lüfüğün tepesine çıkınca bir de benim için ötün turnalar. Süzülün oradan Bağcağın tepesine konun. Derin dereye, sülüğün yurduna, alamana doğru iyi bakın. Übük yazısından yazının başından, öküzlerin dereden, Günışık köyüne geçerken bir de benim için ötün turnalar. Adem der ki sizinle uçmak isterim. Uçup yüce dağlardan enginlere konmak isterim.